Sıratın köprüsü nedir biliyor musun? Sırat köprüsü denen şey sırat olan Kur'an'dır. O köprü buradadır. Burada yürüyeceksin beyim. Burada yürürsen orada her taraf asfalttır zaten, dert etme. Burada yürümedin mi orada yürüyecek alanı yok zaten, küt diye gitti cehenneme, Allah korusun. Sıratınız müstakim olan yoldur, o da Kur'an'dır. Onu hatırlatayım. Bu demin okuduğum rivayet Buhari'nin Cenayiz 3. hadisiydi. Yani bu adam hiç hadis okumuyor diyorlar. Al. Onlardan daha çok hadis bilirim. Bundan zerre kadar şüpheniz olmasın. Hangilerini kullanırım? Kur'an'dan referanslı olanını kullanırım. Kur'an'dan referansını bulamadığımı kullanmam. Onu da sen kullanacaksın zaten. Bu akşam zaten kullanacaksınız bir sürü. Ben rica ediyorum arkadaşlardan, beni seven, bana itibar eden kardeşlerimden rica ediyorum. Kadir gecesi hariç bana hiçbir kandilde bir şey yollamayın. Ben öyle kandillere inanmıyorum arkadaş. Kadir gecesi diye inanıyorum. Başkasıyla ilgilenmiyorum. Ne olur yormayın kendinizi. Bir kısmı da şöyle. Bir kısmı da ne yapıyor biliyor musun? Hepsine gönderiyor ya. Yani bütün abonelere birden. Böyle şiirimsi cümleler var. Ne bu GSM şirketlerini zengin etmenin ne manası var ya? Nedir bu yani? Böyle baba baba cümleler, dörtlükler, beyitler filan. Oradan bakıyorsun, sen de ister istemez okuyorsun. Yani o okuyorsun, vakit kaybından başka bir şey değil. Bunlara cevap veremiyorum, kusura bakmayın. Sadece Kadir Gecesi bir şey yazarsanız yazmayın ya. Sesimi duyun, ne şeyle geçiştiriyorsun ya? Yani yüzümü görmüyorsun, bari sesimi duy. Olmadı bari elinle yaz ya. Hazır başkasının yazdığını ne postalıyorsun ya? Bu kadar mı resmi olduk ya? Değil mi? Adam seni hatırlamıyor aslında. Aa, bütün abonelere o komple gönderiyor. Belli. Adam diyor ki Kadir Miraç kandilinizi tebrik ederim. Mehmet Okuyan mısın? Anlaşılıyor ki şimdi bunu herkese gönderdi. Yoksa sana hitap eder değil mi? Kardeşim nasılsın filan, iyi misin, ben şu bilmem ne. Öyle demiyor. Herkese gönderiyor. Nedir bu yani? Bana göndermeyin ne olur, rica ediyorum. Göndermeyin, yorulmayın yani. Ben cevap vermem yani. Boş boşuna. Sonra demeyin ki kibirli. Kibirli mibirli değil. Beni böyle bid'atlara beni sokmasın kimse yani. Adam yazmış. Hocam Miraç hakkında biraz konuşur musun? Evet konuştum. Nerede? Necm suresinin başında bayağı konuştum hem de yani. Oradan bir bakarsanız ben oraya girdim mi zaten gitti.